Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz şöyle file örgü modellerinden sevgili hanımlar güzel bir model yapacağız. Harika iki şiş şahane örgü modeli. Evet güzel hanımlar, şöyle su yeşili bir rengimle, su mavisi, su yeşili, artık siz ne diyorsanız rengimle sizlere bu güzel modelimi anlatacağım inşallah. Hoşunuza gideceğini düşündüğüm ve çok kolay, kaydırmalı, harika bir model yapacağız. Şöyle koton, merserize, pamuklu bir ip kullanıyorum sevgili hanımlar. Kullanacağız. Yazlık örgülerinizde on numara on yıldız bir model olacak. Evet sevgili hanımlar, şöyle üç buçuk numaralı da şişlerimi kullanacağım bu modeli hazırlarken. Ee, hani seyrek olsun, şöyle salaş olsun diye üç buçuk numaralı bir şiş kullanacağım. İpim normalde ince. Evet, salaş bluzlar seven, salaş yelekler seven, hırkalar seven tüm değerli takipçilerim için bu güzel modeli hazırlayalım. Evet, modelimiz iki ve ikinin katlarından oluşan harika güzel bir model. Evet sevgili hanımlar, hemen başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz ilmek bize yeter sevgili hanımlar. Ee, sizlere model anlatacak kadar ilmeklerimi attım. Hemen şurada bir bağlama yapıyorum ki ilmeğimizde gevşeme olmasın. Evet güzel hanımlar, modelin arka yüzünde olduğumuz için şimdi ön yüzüne geçmek için bir sıra düz öreceğim. Sonra modelimi kurmaya başlayacağım. Evet, kenar ilmeğimi alıyorum. Hemen tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimin burası zemin hazırlığı. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. iki ve ikinin katlarından oluşan bu güzel modelimiz gerçekten hoş, güzel, zarif bir model. Yazlık örgü modellerinde file örgü modellerine yakışan e, çok güzel bir model. Evet, bu şekilde modelimizin zemin hazırlığını yaptık arkadaşlar. Şimdi ön yüzde modelimizi kurmaya başlayalım. Evet, şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada iki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın, iki ilmeğimi örmeden aldım. Bir doluyorum, iki ilmek örüyorum. Bir doluyorum, iki ilmek örüyorum. Bir doluyorum, iki ilmek örüyorum. Bir doluyorum, iki ilmek birden örüyorum. Yani iki ilmek eksiltiyoruz, bir doluyoruz. Bir doluyoruz, iki ilmek eksiltiyoruz. Bir doluyoruz, pardon, bir ilmek, yani ikisini bir alıyoruz. Bir ilmek eksiltiyoruz. Yani ilmek sayımız yine aynı oluyor doladıkça.
Evet, doladım. Son iki ilmeğim. Bakın ikisini birden ördüm. Bakın burada dikkat etmeniz gereken bir konu var arkadaşlar. Şimdi modelime ilk girdiğimde başladığım zaman kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi ördüm, sonra dola-, doladım. Burada biterken, burada biterken bakın iki ilmeğimi ördüm, bir doluyorum, kenar ilmeğimi örüyorum. Yani burada dolama yaptıysam burada yapmıyorum. Burada yaptıysam burada yapmıyorum. Yani modelimizi şimdi sizlere anlatacağım. Evet, şimdi kenar ilmeğimizi de ördük. Şimdi modelin arka yüzündeyiz. Modelin arka yüzünde tüm ilmeklerimiz ters. Doladığım ilmeği ters ördüm. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum bakın. Hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin ikinci sırası. Modelim kaydırmalı bir model. Biraz e, şimdi bir sonraki sırada modelimizi kaydıracağız. Evet, modelin ikinci sırasında bu şekilde ördük. Evet, şimdi tekrar ön yüze geldik. Bakın modelimizin birinci sırasında e, bu şekilde bir ve ikinci sırasını bu şekilde tamamladık. Şimdi modelimizin ikinci sırasında bir iki önceki sıramızda ne yapmıştık? Kenar ilmeğimden sonra bu başlangıçta iki ilmeği birlikte toplamıştık. Şimdi biz burada bakın bir dolama yapmadık. Dolamayı önde yaptık. Dolamayı önde yaptıysak sevgili hanımlar, e, biz arka yüzden geldiğimiz zaman burada dolama yapacağız. Eğer burada dolama varsa dolama yapmadan iki ilmeği birlikte öreceğiz. Yani şimdi bakın burada bizim bir dolama ilmeğimiz, arka yüzden örülmüş bir ilmeğimiz yok. Şimdi bir doluyorum. Bakın iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. Düz ve yanındaki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Evet, bu şekilde modelimizi kaydırdık. Üçüncü sırasında bakın bu şekilde örüyoruz. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. Bakın iki ilmeğimi birlikte öreceğim. Bakın biz burada bir dolama yapmışız bir önceki sırada arkadaşlar. Şimdi burada biz dolama yapmayacağız. İki ilmeğimi bakın iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın bu arada şimdi burada bir dolama ilmeğimiz oldu. İkisini bir aldık. Dolama yapmıyoruz, hemen örüyoruz. Çünkü burada bu başlangıçta bir dolama yaptık. Bakın burada yaptığımız zaman burada yapmıyoruz. Evet, şimdi modelin arka yüzünde yine e, tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, modelimizin arka yüzünde her seferinde ilmekleri ters olarak örüyoruz.
Çok çok kolay, basit, çok güzel bir model. Çok da hızlı ilerliyor sevgili hanımlar. Yazlık bluz düşünüyorsanız hemen başlayın diyorum. Tunik düşünüyorsanız yazlık tunikler hemen başlayın diyorum. Gerçekten hem kolay hem güzel bir model. Evet, tüm ilmeklerimi bakın ördüm. Evet, şöyle ben sizlere arkadaşlar bir model anlatmış oldum. Bakın şöyle modelimiz. Ben sizlere bir model anlatmış oldum şimdi. Şimdi modelimi üçüncü kere anlatacağım. Pardon, iki bir daha anlatacağım arkadaşlar. Daha anlaşılır olsun diye. Tekrar ilk modelimi nasıl kurduysam burada iki, üçüncü modelimi aynı şekilde kuracağım arkadaşlar. Bakın bu üçüncü modelimi ilk modelimi nasıl kurduysam kuracağım. Kenar ilmeğinden sonra bakın burada bir dolama yapmışız ve arka yüzden de örmüşüz. Bir düz ilmeğimiz var. İki ilmeği birlikte örüyoruz. Yani bu iki ilmeğin arasında dolama yapmıyoruz. Şimdi doluyorum bakın iki ilmeği ördükten sonra. Şimdi yine iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. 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 Bakın burada iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın burada bir dolama yapmamışız. Burada şimdi bir dolama yapacağız. Bakın burada da dolama girişte yapmadık. Şimdi bakın burada yapıyoruz. Doluyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Evet, şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Ve yine ne yapacağız? Tüm ilmeklerimizi baştan sona ters öreceğiz. Doladığım ilmekler de dahil tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, modelimizi ikinci modelimizin e, birinci bölümünde kaydırma yapmadan önceki bölümü bu şekilde. Şimdi sıra sonuna geldim. Şimdi bu bölümde modelimizi tekrar kaydıracağız hanımlar. Birinci modelimi, üçüncü modelimi, e, birinci modelimi yaptığım gibi üçüncü modelimi yaptım. İkinci modelimi de yaptığım gibi şimdi dördüncü modelimi yapacağım arkadaşlar. Bakın. Şöyle harika bir file örgü olacak. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın burada bir dolama yapmamışım ben. Şimdi burada bir dolama yapacağız. Doluyorum. Bakın iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Burada dolama yaptığım ilmek ön yüzde bakın. Şimdi arka yüzünde dolama yapıyoruz.
İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. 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 Bakın iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum çünkü burada bir dolama yapmışız. İki ilmeği birlikte topladık. Evet, bu şekilde. Bu başlangıçta dolamamızı yapmıştık. Evet güzel hanımlar, bakın bu şekilde çok çok kolay, güzel bir model oldu. Şimdi modelimizin arka yüzünde de yine ne yapıyoruz? Tüm ilmekleri ters örüyoruz. Modelimizin arka yüzüne her geçtiğimizde tüm ilmekler ters arkadaşlar. Evet, sizler de bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma vereceğiniz desteklerle ben daha çok heveslenip sizlere daha daha videolar çekmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah sizlerin de hoşunuza gidecektir. Evet, ben sizlere şöyle iki model üzerinden anlattım arkadaşlar. Modelimizi nasıl kaydırdığımı, nasıl yaptığımı da gösterdim. İnşallah anlaşılır olmuştur. Çok kolay bir model, çok da basit. Bakın şöyle file örgü modellerinden. Evet, ben modelimin biraz ilerlemiş halinde yaptım. Hemen onu da size bir göstereyim. Evet güzel hanımlar. Bakın modelimizin ilerlemiş hali de bu şekilde. Harika, güzel, çok şık bir model. Bakın. Şöyle arka yüzden de bu şekilde. Diyorum ki yaz günlerine yakışır. Şahane bir model. Bu modeli kaçırmayın. Hızlı bir şekilde kendinize, eliniz hızlıysa file örgü modeli olduğu için sevgili hanımlar bir günde bir bluz yapabilirsiniz. Ee, yazlık kısa kollu askılı, askılı bluzu sabah başlayın, akşama bitirin sevgili hanımlar. Bakın şöyle modelim çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, yeni videolarda tekrar birlikte olmak üzere kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Eğer modelim hoşunuza gittiyse arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni atmayı, küçücük de olsa bir yorum bırakmayı, küçücük de olsa bir emoji bırakmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.